Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün size video nasıl çekilir göstereceğim. Arkadaşlar Apple iOS. Arkadaşlar sürüm fark etmiyor arkadaşlar, bu sürüm fark etmiyor şu an. Sürüm fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayarlarda hiç gerek yok. Hiç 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 ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. Safari'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Safari bak. Safari. Şu MO 4 iOS ne de giriyorsunuz. Giriyorsunuz, dinleyin. Girdiğiniz zaman şurada bir tane resim çıkıyor işte. MOS 4'ü. Install'a basıyorsunuz. Ben indirdim. Onunla video çekiyorum arkadaşlar. İşte basıyorsunuz arkadaşlar. İniyor. Şu arkadaşlar cihaz. Bu resim çıkıyor zaten. iOS 4 04. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi girdiniz. Slow var. Irish Beta var. Irish ile Beta'dan da çekebiliyorsunuz ama ben Slow'u tercih ediyorum. Çünkü daha Irish Beta'da. Slow şöyle arkadaşlar, nasıl kullanıyorum diyorsanız, kullanamıyorum diyorsanız nasıl kullanacaksınız arkadaşlar? Şimdi Slow'a indikten sonra onu da install ediyorsunuz. Yine de göstereyim ben size. Yani giriyorsunuz, aynı şekilde install diyorsun. Bu da ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. Slow'a girdiniz. Şimdi arkadaşlar bu zamanlı tercih etmiyorum. Hemen bitiyor. Kabul etmiyor. Yüklemesi bilmiyorum nasıl yükleniyor onunla. Stop. Yani şu bu. Buradaki kırmızı var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastınız. O yükleniyor arkadaşlar, işte oluyor oluyor. Basıyorsunuz tekrar bitiyor. Şuraya geliyor. Buraya geliyor. En alttaki şey arkadaşlar, en alttaki gelen o çektiğiniz şimdiki video. Mesela ben şu an video çekiyorum. 2 dakika 10 saniye işte. 2 dakika 10 saniye. Çektiğim için bitti mesela. Ben ne yapıyorum? Buradan böyle basılı tutuyorum mesela. Bir tane video seçeyim. Şu videoyu yüklüyorum da şimdi zaten. Pardon, tıklıyorum sadece. Tıkladım. Bitti. Open Iron'a basıyorsunuz. Open Iron. Tabi Open Capture, YouTube Capture olacak. Ona geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Geliyorsunuz YouTube Capture'ya. Arkadaşlar YouTube Capture'ya giriyorsunuz. İşte YouTube Capture'ya giriyorsunuz. Beyler. Sucucular. Mesela bunu çektim.
Düzenle ve yükle işte. Bunu mesela yükledim diyorsunuz. Müzik ekleme. İşte cihazınızda müzik seçin diyor. YouTube'dan film müzik seçin diyor. Yok diyor. Tamam dedim ben. Yüklüyorum bu videoyu galiba. Evet, yüklüyorum galiba. Oo, yüklemiş. Tamam, neyse. Arkadaşlar işte YouTube'a yükleniyor. YouTube'u yükledikten sonra yüklediniz diyelim. Tamam, yüklüyorsunuz ama o farklı bir şey oluyor. Yüklemeyeceksiniz ilk önce. Böyle bir şartınız var. Direkt hani düzeltebilirsiniz ama öyle çok zor oluyor. Hani yarım saatte falan düzeliyor kendisi. Sonra bak şunu ben mesela öğrendim. Şöyle basılı tuttunuz, tuttunuz, pardon, tuttunuz, tuttunuz. Pardon. Şuraya basamadım. Hı. Paylaştınız. Hani bağlantıyı paylaşabilirsiniz yine de. Paylaşmayı basmayın arkadaşlar. O yüzden ben paylaşmaya girdiğim için. Şunu neydi? Ha, düzenleye giriyorsunuz. Düzenlediğinizde arkadaşlar video yükleme yazıyor tabii. Herkes açık olursa bulunur arkadaşlar. Mesela nasıl diyeyim? Benimki herkes açık. Düzelttim, yapmamıştım. Başına güncelle diyor. Anladım. Ne oldu kanal? Ben küfür ederim ha. Şu an mesela kitle işareti olacak arkadaşlar. <clears throat> Bunu normalden de yapabilirsiniz ama normalde yaparsanız direkt hemen oluyor. Ama böyle yaparsanız yarım saat beklemek zorundasınız. Mesela merhaba vlog bölüm 1 diyor değil mi? Şimdi kendi kanalınıza ismini yazıyorsunuz şuraya. İbrahim Arslan diyelim. Vlog bölüm 1 yazdık, yazdık. Nokta koymuş, Allah kahretsin. Bakın. İzlendiği zaman yeri benim. Arkadaşlar ama şöyle yapabilirsiniz. Tabii. İlla zorunlu değilsiniz. Yani direkt ben kanalınızın adını yazarsınız. Kanallara girersiniz. İşte kaç tane video yüklediyseniz filan. İdder lan işte abone benim 0. <laughs> Abone olun bana bak, o kadar video çekiyorum. Giriyorsunuz kendi kanalınıza bakabilirsiniz. Bir saat önce, bir saat önce, 2 saat önce. Oha, 2 saat mi olmuş lan? Lan 8'de mi yükledim ben? İşte, neyse. Ana sayfada zaten <clears throat> paylaşılan videolar gözüküyor. Yüklenen videolarım arkadaşlar <clears throat> yükleniyor. Gözükmüyor. Oynatma listesi. Beğenilen videolar gibisi. Arkadaşlar işte öyle. Yani böyle yapılıyor.
YouTube kanalımda gösteririm bir süre sonra. Ne diyebilirim? Görüşürüz. Kendinize bakmayı unutmayın. İyi oyunlar. Kendinizi koruyun. İyi games.